Yakışıklı olmak zordur kardeşim. Yani öyle bilmiş bilmiş söyledim ama bildiğim bir his değil. Tahmin benimki sadece. Çünkü bana hep karizmatiksin derlerdi, tamam mı? Hani çok karizmatiksin. Karizmatiyim değil mi? Öyle, öyle karizmatik. Hep söylerler zaten. Karizmatik olduğumu söylerler. Çok karizmatiksin. Karizmatik. Yakışıklı? Yo, ben tipe bakmam ki. Erkekte karizma olacak. Ulan hakarete bak. Yani erkekte tipe bakmazsın, geldin beni mi buldun? Erkek dediğin karizmatik olur. Bu ne demek biliyor musun? Yani zaten zor içime sindirdim. Kel ama karizmatik diye kendimi avutuyorum. Hatırlatma, delirtme beni demek. Hani yakışıklı mıyım? Sence yakışıklı mıyım? Ben tipe bakmam. Yani benim için önemli olan iç güzelliği. Ama sende karizma var. Allah'tan karizma var ya. Tabii bu işin şakası ama tahmin ederim zordur yakışıklı olmak. Niye? Erkek egemen bu toplumda yaşıyoruz. Mesela büfeye girdin, bir Camel alabilir miyim? Alırsın tabii. Verelim. Al. Şerefsiz. Sanki hakkını gasp ediyormuşsun gibi davranabilir insanlar sana, anladın mı? Arabanı yaptırmaya gidiyorsun. Ya usta şuna bir bak, neyi var be? Ne oldu? Kendin yapamıyor musun? Ellerin mi yağlanır? Ne oldu? İncilerin mi dökülür? Saçlarını savurtmaya benzemiyor değil mi? Çek şuraya, çek. Pislik. Saçlar demişken yıllar önce Bursa'da bir erkek kuaförünün önünden geçerken vitrininde bir afiş görmüştüm. Daha fazla yıkıldığım bir an hatırlamıyorum. Bak o zaman daha böyle tam kel değilim, tamam mı? Daha tam erozyona uğramamış saçlarım kelliye çeyrek var. Böyle alnımdan şakaklara doğru metastaz yapmış kel. Kafatasıma doğru ilerliyor kellik. Böyle ortada iki üç tane cücük gibi saçım kalmıştı şöyle. Bak vitrindeki afişte böyle sırma gibi saçları olan yakışıklı bir adam, tamam mı? Çok da güzel bir kadın. Kadın ellerini adamın saçlarının arasına sokmuş. Böyle seviyor onu. Altında şöyle yazıyordu. Onu sevmeye saçlarından başladım. Ulan bu kadar burulduğum başka bir an hatırlamıyorum ömrümde ya. Dedim eyvah, bende saç yok. Bunlarla olmaz. Kadın başlayacak sevmeye ama hani başlangıcı yapam, saç yok. Yani Yüzo çok güzel adamsın. Bak gözlerim falan. Saç yok. Yani ben saç olmadan başlayamıyorum. Yani hatun daha saçlardan başlayacak, başka yerlere gelecek. Çok beklersin. Ben saç olmayınca olmuyor. Ben saçtan başlıyorum çünkü. Ben saç olsa ama saç, sende saç yok. Yani başlayamam ben. Ben bizde aile geleneği. Yani benim annem de babamı böyle sevmiş. Kusura bakma ben olsa dükkan senin yok. Yani o, hayır olacak bir şey olsa ben zaten yaparım bunu. Ama yok yani. Hem kelsin hem ısrarcısın üstelik. Geçtiğimiz aylarda bir videoda dedim ki kel erkeklere tavsiyeler diye bir video yapacağım. Bir türlü yapamadım onu. Çünkü şöyle düşündüm. Acaba dedim tepki alır mıyım? Sen kimsin lan? Kellerin basın sözcüsü müsün falan diyebilirler belki. Sen kim oluyorsun lan diyenler çıkabilir diye düşündüm. Dedim ki ulan saçlı biri çıksa dese ki kel erkeklere tavsiyeler, ben de kızarım. Yani sen kim oluyorsun lan? Senden mi öğreneceğiz bir kelliğin inceliklerini? Peruklu. Konuşma. Bizi rahat bırak. Biz böyle mutluyuz. Yalan. Biz kendimle barışığım ben.
Yalan. Yine gelsem dünyaya yine kel olmayı tercih ederim. Bu da artık yalanın kuyruklusu. Hani sanki küçükken evladım büyüyünce ne olacaksın? Kel olacağım diyormuş gibi. Yalan. Hani bu böyle bir şey yok. Neyse sonra düşündüm, dedim ki ulan ben de onlardanım. Bana kızmazlar. Hani, hani arada kızan bir iki kişi çıksa da diğerleri onu sakinleştirir. Lan ne konuşuyorsun sen? Akif abi sinirlenme diyen birileri onu teskin eder. Ne diyorsun lan sen? Lan bırakın. Kıracağım ağzını burnunu. Akif abi sinirlenme. Sinirlenme, o da bizden. Baksana abi pırıl pırıl çocuk. Parlıyor, görmüyor musun? Başka kimimiz var be abi birbirimizden başka. Ne olur sinirlenme abi, sakin ol. <laughs> Bugünlük bu kadar. Birkaç gün kısa videolarla devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşene dek. İyi ki varsınız.